Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pantolon ve ceketlere bakmak istiyorum.
Tabii, buyurun. Ceketler burada.
Bu ceket güzel. Denemek istiyorum.
Buyurun.
Bu ceket küçük. Bir numara büyük ceket var mı?
Tabii, buyurun. Bu ceketi deneyin.
Tamam, bu iyi. Ne kadar?
400 lira.
Oo, çok pahalı. Biraz ucuz fiyat söyleyin lütfen.
Fiyatlar standart beyefendi. Pazarlık yapmıyoruz.
Eh, peki.
Pantolonlara bakmak istiyor musunuz?
Evet.
Buyurun, pantolonlar orada.
Bu pantolonu denemek istiyorum.
Kabin burada. Buyurun.
Teşekkürler.
Nasıl? Tamam mı?
Evet, iyi. Bu ne kadar?
170 lira.
Fiyatlar gerçekten çok pahalı.
Beyefendi, biz kaliteli elbiseler satıyoruz. Elbiseler güzel, değil mi?
Evet, güzel ama...
Elbiselerimiz gerçekten çok kaliteli beyefendi.
Tamam, alıyorum.
Gömlek istiyor musunuz? Çok güzel gömleklerimiz ve kravatlarımız var.
Gömlek istemiyorum. Çok gömleğim var. Kravatlar ne kadar?
Buyurun, etiketlere bakın.
Evet. Şimdi kravat almıyorum. Belki sonra. İyi günler.
İyi günlerde giyin.